Salon Asır'dan herkese merhabalar. Pendik bölgesinde hemen Pendik Köprüsü'ne iki dakikalık mesafede olan salonumuzda düğün, nişan, kına ve özel toplantı, balo davet programlarında sizlere salonumuz hizmet vermekte. Yaklaşık elli metrekare pistiyle beş yüz kişilik salonumuz hizmetinizde. seksen kişilik terasımız bulunmaktadır. En güzel düğün, nişan, kına gecelerini bu şık mekanımızda yapmak isterseniz bize ulaşabilirsiniz. Salonumuz Pendik Köprüsü'ne iki dakikalık mesafededir. iki bin yirmi iki sezonu şimdiden herkese hayırlı olsun. Yoğun bir şekilde rezervasyonları almaya devam ediyoruz. Sizler de iki bin yirmi ikide evlenecekseniz hiç beklemeden bizimle iletişime geçin.